Herkese selamlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte sınıflandırmanın son kısmına geçiş yapmış olacağız. Virüsler. Saçlarım gitti. <laughs> Biliyorum, saçlarım gitti, farkındayım. Bir parçadan diğerine geçtiğiniz anda saçlar kesiliyor arkadaşlar. Birazcık değişiklik olsun dedim, saçları kestirelim dedim ya, ondan dolayı. Ee, virüsler, gudubet virüsleri konuşacağız. Sonrasında virütik hastalıkları konuşacağız. Ee, buradan arkadaşlar soru gelebiliyor arada bir. Yani bazen hiç gelmeyeceği oluyor, bazen ise geleceği oluyor. Değişiyor yani. Sadece hastalıklar kısmında şuna dikkat etmenizi rica edeceğim. Hastalıklar kısmında etiket şeyleri bileceksin. Örnek hepatit B, karaciğeri etki eder gibi bileceksin. Onun haricinde öyle bütün hepsini bilmene gerek yok yani. Zaten sorularda, örneklerde de konuşmuş olacağız. Hadi derse geçiş yapalım o zaman. Şimdiki e, virüsler hakkında önce bir genel bilgiyi konuşacağız. Elektron mikroskobunun keşfiyle varlığı anlaşılan çok küçük canlılardır. Mikroskop iki şekilde inceleniyordu. Bir tanesi ışık mikroskobuydu, bir tanesi ise elektron mikroskobuydu. Hangisi pahalıydı? Bu pahalıydı değil mi? Işık mikroskobunda virüsler gözükmüyordu. Elektron mikroskobunda ise gözüküyorlar çünkü çok küçük yapıda adamlar, bu yüzden. Dıştan protein kılıf ile çevrili genom adı verilen tek çeşit nükleik asitten oluşuyor. Bakın, tek çeşit nükleik asit demek ne demek? Ya D N A taşıyacak demek ya da R N A taşıyacak demek. İkisini beraber taşıyamıyor demek. Diğer canlılarda bu yoktu değil mi? Hücrelerde yoktu. Hücre zarımız var. Sitoplazmamız var. Organellerimiz var ve enzimlerimiz var mı? Yok. Bunlarda ne hücre zarı var, ne sitoplazma, ne organel, ne de enzim yok arkadaşlar. Dikkat ederseniz ben size şunu demiştim. Hücre zarı tüm hücrelerde ortak olarak bulunuyor demiştim. Bakın bu gerçek bir hücre sistemi bile göstermiyor. Zaten dış ortamda birazdan bahsedeceğim, kristalleşiyor. Yani e, yaşam aktivitesi ne yapıyor? Durmuş oluyor. Sadece kendine özel konak hücresinin içinde canlanıp üreyebilirler. Bu yüzden zorunlu parazit diye adlandırılıyor. Hücre dışında kristalleşirler. Bu yüzden sınıflandırmaya dahil edilmiyor. Ama kimisi diyor ki ya diyor virüsler diyor canlı kardeşim diyor, normal bir canlı yaşam formu taşıyor diyor. Kimisi de diyor ki ya git Allah aşkına işine diyor. Virüsler diyor dış ortamda kristalleşiyor diyor. Nasıl canlı olacak diyor. Bunlar diyor bir canlıya bağımlı olaraktan yaşıyor diyor. Bu hala daha devam ediyor tartışma konusu olaraktan. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın verdiği kadarını vereceğiz. Geçeceğiz. Baş kısmı var. Baş kısmı protein yapılı olarak adlandırılıyor. Kendine özgü D N A'sı veya eğer ki D N A bulunmuyorsa R N A bulunacak. Mesela bizim meşhur koronavirüs R N A virüsü. Boyun kısmımız var. Gövde kısmımız var. Tabii bu şu an anlattığım şey bakteriyofaj. Hepsi böyle olacak diye bir kaydı yok. Kuyruk kısmımız da tutunmayı sağlıyor. Not bir demişiz. Tüm canlılarda ister bakteri ister insan hücresi olsun D N A ve R N A bulunurken virüslerde D N A veya R N A vardır. Yani ikisi beraber bulunmuyor.
Virüs konak hücreye sadece genomunu aktarıyor. Bakın şurada yukarıda göstermiş olduğumuz genomunu ne yapacaktır? Aktarmış olacaktır. Yani D N A'sını veyahut da R N A'sını aktarmış olacaktır. Dolayısıyla yeni oluşan virüsler tamamen konak hücreye ait moleküllerden ne yapacaktır? Oluşmuş olacaktır. Bakın konak hücreye ait moleküllerden. Yani ben bir inşaat gerçekleştirirken inşaatın yapı malzemesi olarak da ne yapıyorum? Kullanıyorum yapı malzemesini. Ama benim kafamdaki şey canlanıyor orada. Mesela bir tane ev yapacaksın, tamam mı? Evi ben mimar ediyorum. Yani ben e, diyorum ki bu ev bu şekilde olacak. Ama inşaat malzemesini ne yapıyorum? Dışarıdan alıyorum. Aynı muhabbetin lacivert. Olay bu. Şimdi bakalım devam edelim. Üreme, nükleik asit taşıma, mutasyona uğrama yönlerinde canlılara benziyor. Üreme özelliği bulunmakta, nükleik asit taşıyor, mutasyona uğruyor. Antibiyotiklerden etkilenmezler. Bak son yıllarda zaten Sağlık Bakanlığı hastaneye gittiğin zaman görüyorsundur. Grip için ne yapılmaz abi? Antibiyotik verilmez. Bize çok verildi. Yani biz doksan bir kuşağı olduğumuz için bize çok fazla verildi. Yani gidiyorsun abi grip oluyorsun, küt diye ne yapıyor? İlaç yazıyor. Yani maalesef bu oldu. Fakat e, yapacak bir şey yok bunda da. Şimdi ise ne diyorlar? Yok abi antibiyotik yazmayın diyor. Tabii sen gidiyorsun aile hekimine antibiyotiği yazdırıyorsun. Yine o aynı muhabbet de. Neden? Çünkü grip bir virütik rahatsızlıktır. Dolayısıyla antibiyotik almış olduğun antibiyotik ancak karaciğerine ne yapacaktır? Zarar verecektir. Yani yük bindirmiş olacaktır. Virüse bir etki yapmayacaktır. Zaten bir laf vardır ya, grip olduğun zaman antibiyotik kullanırsan da yedi günde, kullanmazsan da yedi günde iyileşirsin şeklinde o muhabbet. Virüs sebepli hastalıklara viral hastalık denmekte. AIDS, hepatit, grip, kızamık, su çiçeği, bazı kanser türleri ve aynı zamanda koronavirüs viral hastalık diye adlandırılıyor. Virüslere karşı vücuda üretilen tek bağışıklık maddesi interferondur. İnterferonu nerede anlatacağım? Dolaşım bağışıklık sisteminde anlatacağım. İnterferon bizim vücudumuzun virüslere karşı korumak için oluşturmuş olduğu özel maddeler diye adlandırılıyor. Şimdi biraz önce göstermiş olduğum bakteri, bakteriyofaj, yani bakteri yiyen virüs anlamına gelen bir vatandaşımız var burada. Bakın ne demiştim ben size? Burada nesi var bunun? E, kalıtım materyali var, D N A'sı var. Bak nasıl tutunacak? Kuyruk kısmına ne yapacaktır? Bizim bu zavallı bakterimiz tutunacaktır. Bir demişiz, virüs bakteriyi enfekte ediyor. Yani ona yapışıyor ve bakteri zarını delip kendi kalıtım materyalini bırakıyor. Bıraktı. Bakteri kromozomu kaç kromozomluydu? Doğru söylüyorsun, N kromozomluydu. Bak burada yeşiller bakteri kromozomu. Şurada göstermiş olduğumuz farklı renktekiler ise virüs genomu diye adlandırılıyor. Bak bunlardan normalde atıyorum mesela deli gibi ne var kardeşim burada? Bakteri kromozomu bulunmakta değil mi? Bakın diğerlerinin yanında ise az sayıda var başlangıçta. Bakteri kalıtım materyalini yok ediyor. Komple bunları ne yapıyor? Yok ediyor. Gitti bunların hepsi. Artık ne yapıyor? İçeride kendisini çoğaltmaya başlıyor.
Kendisi çoğalmaya başladı. Virüs kalıtım materyali kendini replike ederekten ne yapacaktır? Yani kopyalayaraktan ne yapacak? Çoğalacak. Kontrolsüz çoğalma işlemi. Bakın virüsler kanser hücresi gibidir. Kontrol olmadan ne yapacaklardır? Çoğalma işlemi gerçekleştireceklerdir. Kontrolsüz çoğalma işlemi gerçekleşir ve bakteri zarı ne yapacaktır? Patlayacaktır. Daha sonrasında bakteri zaten hakkı rahmetine kavuştu. İçerisinde hiçbir şey kalmadı zaten. Ve yeni virüsler ne yaptı? Oluştu. Bu döngü böyle devam ediyor. Adamlar başka canlı bulunca, yani başka hücre bulunca ne yapacak? Tekrardan yapışacaklar ona ve reaksiyon dizisi devam edecek. Tabi dikkat edersen bir tane bakteriyofajdan bir sürü bakteriyofaj oluştu. Dolayısıyla çok fazlaca sayısı ne yapıyor? Artmış oluyor. Aşama aşama çoğalma yöntemleri şöyle. Virüs özel uzantılı ve konak hücrenin zarına tutunuyor. Daha önceden depoladığı eritici enzimlerle konak hücrenin zarını eritiyor. Bak, daha önceden depoladığı eritici enzimlerle ne yapmış? Başka bir yerden abi ne yapmış? Almış onu, eritici enzimleri. Konak hücrenin zarını eritiyor ve genomunu içeri gönderiyor. Genom konak hücrenin D N A'sını ele geçiriyor. Mesela bakterinin D N A'sını ele geçiriyor. Konak hücreye ait molekülleri kullanaraktan kendi kopyalarını yani e, replike ediyor kendisini. Sentezlenen parçalar bir araya getirilerekten yeni kopya virüsler oluşuyor ve aşırı artan virüsler sığmakta zorlandığı için konak hücreyi parçalayıp serbest kalıyor ve yeni konakları aramaya geçiyor. Tabii ki bakteri hakkı rahmetine kavuşuyor. Eskiden virüslerde e, litik döngü ve lizogenik döngü denen iki tane döngümüz vardı bize. İkiye ayrılıyordu. Yani resim olarak da iki tane biz döngü anlatıyorduk. Onları vereceğim kısaca. Virüslerde bakteriyofajlara karşı iki döngü bulunmakta. Bir tanesi litik döngü, bir tanesi ise lizogenik döngü. Litik döngü virüs bakterinin kalıtsal materyalini ne yapıyor arkadaşlar? Yok ediyor. Şu yukarıda anlatmış olduğum muhabbet ne döngü o zaman? Litik döngü. Tamam mı? Litik döngü. Kısa olanı, beş harfli olanı bu. Lizogenik döngüde ise, yani daha uzun harfli olanlarda ise virüs bakterinin kalıtsal materyali içine kendi kalıtsal materyalini ne yapıyor? Yerleştiriyor. Yani şunu demeye çalışıyorum. Şurada bu vatandaşı ne yapıyor? Mesela yeşil ya bu. Kırmızı neydi? Virüsünkiydi. Bak kırmızıyı ne yapacak? Kendisi yerleştirecek. Bununla beraber ne yapacak? Kendisini çoğaltma görevi gerçekleştirecek. Yani bunu ne yapmıyor? E, yok etmiyor. Bunun etinden sütünden faydalanmaya devam ediyor. Buna ise lizogenik döngü diyoruz. Olay bu. Başka bir şey yok zaten. Şimdi de gelelim hastalıklara. Senin bilmeni istediğin muhabbet aslında şu kısım, yani not kısmı önemli bizim için ama yine de birazcık böyle göz aşinalığı olsun diye vereceğim. Kuduz virüsü sinir hücresine yerleşiyor, beyin kısmına yerleşiyor. Çiçek ve kızamık virüsü deri hücrelerine yerleşiyor. Herpes yani uçuk virüsü hepimizde görülen zaten. Dudak ve dile yerleşiyor. AIDS virüsü kandaki akyuvarlara yerleşiyor. Hepatit virüsü karaciğere yerleşiyor. Grip virüsü ise üst solunum yollarına ne yapıyor? Yerleşmiş oluyor. Şimdi ise bunları ne yapacağız?
Ufacık ufacık bakacağız. Grip, solunum yoluyla bulaşan ve solunum sistemini etkileyen etkili bir hastalıktır. Ateş görülebilir, halsizlik, kas ağrısı, soğuk ter, şiddetli öksürük görülebilir. Tamamen koronavirüs belirtisi yani. Grip, bronşit, zatürre, kulak ve göz iltihabı, kalp ve böbrek yetmezliği gibi başka hastalıklara sebebiyet verebiliyor. Yani başka hastalığa çeviriyor. Yani sen e, hani doktora gitmezsen eğer ki veyahut da bunun tedavisini gerçekleştirmezsen ciğerine inmeye başlıyor. Ciğerine indiği zaman da zatürre riski oluyor. Zatürre tabii ki de bunun kadar böyle hafif geçmiyor. Ciğerde, e, ciğeri enfekte ettiği için ne yapacaktır? Hasar bırakma ihtimali var. Grip virüslerinden bazılarının zayıflatılmasıyla hazırlanan aşılar kas içerisinde yapılıyor ve aşıdan bir hafta sonra kadar sonrasına kadar hastanın kanında virüse karşı antikor oluşmaya başlıyor. Yalnız şimdi grip virüsüne baktığınız zaman mutasyona uğrayabilen bir virüs. Dolayısıyla senin yaptırmış olduğun aşı geçen senenin aşısı. Yani ben iki bin yirmi üç yılında gittiğim zaman grip aşısı olmaya bana iki bin yirmi iki aşısı vurulacak. Dolayısıyla mutasyona uğramış bir virüse karşı senin yaptırmış olduğun aşı tam anlamıyla koruma sağlamıyor. Ama yüzde yüz koruma sağlamıyor değil arkadaşlar. Sadece atıyorum yüzde seksenlik koruma sağlıyor. yüzde yirmilik pay bırakılıyor. Tam koruma sağlaması için direkt olaraktan yeni üretilip yeniden tekrardan ne yapılması lazım? Aşı olmanız gerekiyor. Yani bu R N A virüslerinde bu mevcut. Tabi burada bu arada yani şu an anlattığım kısımda hazır aşıya girmişken e, normal tipteki aşılar, yani BioNTech aşısından bahsetmiyorum. BioNTech aşısı farklı. O m R N A aşısı. Bu normal. Zayıflatılmış mikrobu ne yapıyor? Sana enjekte etmiş oluyor. BioNTech'te direkt m R N A üzerine oynama gerçekleştiği için daha farklı çalışıyor diyebilirim. Şimdi e, bunları söyledik. Daha sonrasında işte antikorlar meydana geliyor. Antikor oluşmaya başlıyor. Şimdi bakın şunu demeye çalışıyorum yani. Antijen vücut için zararlı olan maddedir. Yani virüsün üretmiş olduğu maddeye antijen dersin. Tamam mı? Antijene karşı bizim vücudumuz antikor üretmeye başlar ve savaşmaya başlar. Tamam mı? Dolayısıyla ben grip virüsünde bu zayıflatılmış olan antijeni vücuda enjekte ederim ki antikor oluşmuş olsun. Tamam mı? Nasıl hasta etmiyor peki bizi? Çünkü normalde yüz birimken bu antijen, ben sana aşı olduğunda on birim antijen veriyorum ki seni hasta etmeyelim aşı olduğunda. Tamam. Grip hastalığına karşı ayrıca vücut direncini arttıran besinler alınmalı, portakal suyu içilmeli vesaire. AIDS maalesef ki en gudubet hastalıklardan bir tanesi, kazanılmış bağışıklık yetersizliği hastalığı anlamına gelen kelimenin baş harfinden oluşan H I V virüsünün bulaşması da meydana geliyor. Ne tip bir virüs? R N A tipi virüs. R N A tipi virüsler inatçıdır. Afrika'nın bir maymun, Afrika'da bir maymun türünden dünyaya yayıldığı bilinmektedir. Cinsel ilişki en fazlası. AIDS'li bir kanın başka bir hastaya nakledilmesi, berber aletleri, tırnak makası, aynı enjektörün kullanılması gibi yollarla bulaşıyor arkadaşlar.
Şu ana kadar AIDS'in yemek kapları ve öksürük, öpücük, el sıkışma ve giysilerle bulaştığı tespit edilememiştir. AIDS'in belirtileri gece terlemesi nedeni bilinmeyen ateş, kilo kaybı, halsizlik, devamlı öksürük, özellikle ağızda mantar enfeksiyonu, deri döküntüleri, bağırsak bozukluğu, menenjit. Yani bütün hastalıkları AIDS'e sebebiyet verebiliyor burada. Gördüğünüz üzere çok fazla e, tipte belirtisi bulunmakta. Adamın amacı ne? Senin bağışıklık sistemini yok etmek. Senin bağışıklık sistemini ne yapacak? Çöktürtmeye çalışacak. Bunu hemen mi yapıyor? Hayır, hemen yapmıyor. Başlangıçta çöküyor. Senin bağışıklık sistemi hücrelerini ne yapıyor? Geliyor kardeşim, sayıcı artıyor. Sonrasında gizli konuma geçiyor. Gizli konuma geçip on yıl yaşayabiliyor. Ve tekrardan senin bağışıklık sistemini yavaş yavaş ne yapıyor? Çökertiyor. Sen grip olmuş olsan bile ne yapıyor? Seni öldürüyor. AIDS'ten korunmak için yapılması gerekenler: tek eşliğin faydalanılmalı, birden fazla ilişki esnası olmaması lazım. Yani tek eşli olması lazım. Yabancılarla cinsel ilişkiye girilmemelidir. Kan almada veya vermede kan testi yaptırılmamalıdır. Yurt dışından yeni gelmiş ve uzun süre geldikleri ülkelerde kalmış olanlar AIDS taramasından geçirilmelidir. Kan almada veya kan vermede kan testi yaptırılmalıdır. Yaptırılmamalıdır ne ya bu arada? Onu diyecektim. <laughs> Yaptırılmamalıdır da yaptırılmalıdır. Neyse işte yurt dışından yeni gelmiş veya uzun süre geldikleri ülkelerde kalmış olan insanlar AIDS taramasından geçirilmelidir. Ya burada arkadaşlar şimdi açık bir şekilde konuşalım. Ya burada tabii Milli Eğitim Bakanlığı biraz top çevirmiş ama en fazla bulaştığı yer cinsel ilişki. Yani cinsel ilişkide eğer ki karşındaki insanı bilmiyorsan veyahut da ee, tek eşli değilsen eğer ki o zaman bulaşıyor. Yani cinsel ilişki üzerinden çok fazla bulaş, bulaştığını, yüzde doksan üzerinde bulaştığını biliyoruz arkadaşlar. Ya burada top çevirmenin anlamı yok yani. Bu noktada da e, yani yurt dışından gelmiş, oradan gelmiş, buradan gelmiş tanımadığınız insanlarla cinsel münasebetin olmaması gerekiyor. Ben burada düz bir şekilde açmış olayım bunu. Yani burada hikaye anlatmadım yani. Daha sonrasında ise en fazla bulaşan kullanılan enjektörler kesinlikle ikinci defa kullanılmaması gerekiyor. Yani benim kanımı aldın abi sen, aynı enjektörle başkasının kanını almaman gerekiyor. Çünkü direkt ne yapıyorsun abi? Hedefe açık bir tahta olmuş oluyorsun. Uyuşturucu maddelerle ilgili gençlere bilgilendirici eğitimler verilmelidir vesaire. Olay bu. E ben çok fazla top çevirmeyi seven bir insan değilim arkadaşlar. Neyse onu söylemeyi seviyorum. Bu yüzden de direkt yani şey yapmayalım çok fazla. Geldik şuna. Çok fazla e, yani hepatit B çok fazla gündemde olmayıp da aslında gündemde olması gereken bir hastalık. Çünkü hepatit B'nin bir aşısı var sonuç itibariyle. Ve maalesef ki e, bu aşı bazı aileler tarafından yaptırılmıyor. Hiçbir aşıyı yaptırmıyor o kişiler.
Yani o kişiler, artık bir şey demeyeceğim burada. Çok kendileri bildikleri için kendilerine yaptırılmış bu aşıyı çocuğuna yaptırmayan çok zeki arkadaşlarımız bulunmakta mesela. Burada şey yapmıyorum bu arada, yani aşı taparlık yapmıyorum. Aşıyı yaptırın, aşı yaptırın demiyorum. Kardeşim doğruluğu ispatlanmış olan şeyi yaptırmak zorundasın. Yani zorundasın burada. Sen sonuçta ne yapıyorsun abi? Kendin garantidesin. Sana bir halt olmamış. Ailen yaptırmış sana aşıyı. Gelmişsin kırk yaşına, elli yaşına, otuz yaşına neyse. Ailen yaptırmış sana. Ben diyor aşı yaptırmam diyor. Yaptırmazsan çocuğun bunu çekecek. Sen çekmeyeceksin yani. Böyle ılık insanlar çok fazlalaşmaya başladı toplumumuzda. Bakalım neye gidecek bunun sonu. Hepatit B sarılığın bir çeşidi. Hepatit yapan virüslerin başlıcaları hepatit A, B, C, D, E şeklinde adlandırılıyor. Bunlardan ülkemizde yaygın olan hepatit B virüsü. Bu virüs nadir de olsa karaciğer kanseri, siroz gibi ciddi hastalıklara yol açabiliyor. Sirozun zaten e, hani bakıldığı zaman en fazla içkiden görülüyor. Siroz demişken yani siroz arkadaşlar bakın çok yani hakikaten kötü bir şey. Neden kötü bir şey? Ee, safra kesesi ameliyatı olmadan öncesinde şeye, e, ben acillik oldum. dört gün hastanede yattım. O dört günlük süre zarfında yanıma bir arkadaş yattı. Arkadaş yani bayağı bir alkol tüketmiş. Her gün tüketmiş yani. Her gün tükettiği için de tabii sirozun birkaç tane evresi var. Bunların en üst kademesine gelmiş vaziyette. vaziyette. Arkadaşlar bakın bana yapılan test bir iki iken yani safra kesesinde benim taş var, taş değil kanalda taş vardı. Bana yapılan test bir iki iken arkadaşa yapılan test yirmi otuz oldu. Yani e, bütün tamam bütün vücudu komple adamın e, testten geçti. Sarı serumlar bakın normal bir hastaya normal serum verilir. Normal renkte serum verilir. Sarı serum şeklinde yiyor bu tip hastalar ve olabildiğince de e, çok fazla tahlil yapılıyor. Yani psikolojinizin kaldırmayacağı düzeyde tahlil yapılıyor. Bu yüzden e, alkol kullanımına çok fazla dikkat etmekte fayda var. Çünkü e, işin ciddiyetini görüyorsunuz. Ve çocuğun yaşı da bu arada tabii benden büyük ama otuz sekiz yaşında abi. otuz sekiz yaşında bir insandan bahsediyoruz. otuz sekiz yaş çok büyük bir yaş değil arkadaşlar yani. Düşünün. Ve bu hale gelmesi iki yıl sürmüş sadece. iki yıl boyunca her gün alkol tüketip bu hale gelmiş. Siz düşünün artık. Hepatit B virüsü kan ve vücut salgıları, işte meni, tükürük, ter, gözyaşı ve temas sonucu yayılabilme imkanına sahip. Bakın bunlar önemli. Yaz, e, yayılımda en önemli etken ise kandır. Bulaşma yolları iğne ve diğer tıbbi cerrahi malzemelerin ortak kullanımı, yine cinsel ilişki var, kan nakli ve dövme yaptırırken kullanılan iğnelerdir.
Buna dikkat etmekte fayda var. Dövme yaptırırken tanımadığınız bir yerde yaptırmamanızı, yani illaki bir şey. Dövmeyi ben yaptırmam şimdi şahsen. Yaptırmayı sevmiyorum. Çünkü neden? Çok faydalı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ee, tamam gençsiniz abi, yaptırmak isteyebilirsiniz ama güvendiğiniz yerde yaptırın. Tamam mı? Hani onu da söylemiş olalım. Çünkü adam o şeyle iğne batırıyorsun vücuduna sonuçta. Ve iğne batırdığın için de güvenmediğin bir yerde yaptırırsan o iğnenin kime battığı belli olmuyor sonrasında, ondan dolayı. Tamam. Özellikle kalabalık ve hijyenik standartların az olduğu yerlerde bu hastalığın buluşma, bulaşma riski de fazla. Hepatit B virüsünün vücuda girdikten sonra uzun bir kuluçka dönemi var. kırk ila yüz seksen gün. Hastalığa ait erken belirtiler baş ağrısı, ateş, yorgunluk, halsizlik, kırıklık, iştahsızlık, her halt var yani. Virüs karaciğeri etkiler, iltihap ve hücre hasarına yol açıyor. Bakın karaciğer denilince aklınıza hepatit B gelsin. Bununla ilişkili, tamam mı? Hepatit B'den korunmak için aşı yaptırılması gerekiyor. yüzde yüz oranında yaptırılması gerekiyor. Kullanılmış enjektörlerle iğne yaptırılmamalıdır. Test edilmiş kan kullanılmalıdır. Güvenli cinsel ilişki ve tek eşliğe uyulmalıdır. Uçuk. Herpes. Herpes uçuğun latincesi. Herpes simplex adı verilen virüs ailesine mensup olan bir virüsün sebebiyet verdiği bir e, hastalıktır. Uçuk hastalığı aktif dönemlerde kabarcıklar içinde bulunan sıvıda bol miktarda virüs ihtiva ediyor ve bu dönemde bulaşıcı özellik gösteriyor. Dudak kısmına çıkıyor ve gittikçe acılı bir hale dönüşüyor. Kremi var. Kremle ne yapıyorsun? Yok edebiliyorsun. Allah'tan öyle bir şey var. Uçuktan korunmak için hastalık döneminde hastanın kişisel eşyaları kullanılmamalıdır. Bebek ya da herhangi bir çocuk öpülmemelidir. Öptüğünüz zaman ne yapıyor? Bulaşmış oluyor. Genital herpeste cinsel ilişkiye girmemelidir. Ee, uçuğa dokunma ve uçuğun kabuğu ile oynanmaması gerekmekte. Dokunulursa eller çok iyi yıkanmalıdır. Bakın bulaşıcı. Yani deriyle ne yapıyor? Bulaşıyor. Temasla bulaşıyor. Uçuk çıkmaya başlamadan önce karıncalanma, kaşınma, yanma, sızlama gibi bir takım belirtiler var. Bu belirtiler stilinde ilgili yere varsa uçuk kremi sürmek yerinde olur. Uçuk kreminin şu kadarcık bir uçuk kremi var. E, fiyatı uçuk vaziyette ama yani o kadar fazla pahalı ki sağ olsunlar. Uçuk tedavisinde buz tedavisi de olumlu sonuçlar vermekte. Buz uçuğun üzerinde bir süre bekletilebilir. Bu da virüsün etkenliğini birazcık da azaltıyor. Gil gil gil. Geldik kuduza. Kuduz önemli. Bakın arkadaşlar, insanlık tarihinin belki de yani en büyük katkısını yapmıştı Pastör bunun aşısını bularaktan, ama bilinçli olmak lazım. Yani çok basit gibi gözükebilir ama şakası yoktur. Hiç şakası yoktur. Anlatacağım şimdi.
Kedi ve köpeklerden bulaşıyor. Kediden çok fazla bulaşmaz ama köpekten çok fazla bulaşır. Kuzey Amerika'da virüsün sık rastlandığı memeliler tilki, sincap işte vesaire, yarasa marasa filan. Ama bizde köpeklerden çok fazla bulaşıyor. Kedilerden çok nadir, az vaka var. Otçullar, inek, at, geyik de kuduza yakalanmalarına karşın genellikle hastalığı başkalarına bulaştırmadan ölüyor. Kuduz insanlara özellikle evcil hayvanlardan bulaşıyor. Aşısız hayvanlar tabi. Kuduz bir hayvan hastalığı seyrek olarak insana geçiyor. Ama işte öldürücü etkiye sahip. Bütün sıcakkanlı hayvanlar kuduza yakalanmalarına karşın yalnızca bazı türleri hastalığı bulaştırıyor. Evcil ya da yabani hayvanlar işte köpek, kedi, tilki, kurt, çakal, maymun, sırtlan, yarasa ise başka hayvanları ve seyrek olarak da insanları ısıraraktan kuduzun yayılmasında önemli oynuyor. Kuduz insanlara daha çok köpeklerden geçiyor. Kuduzun köpeklerden bulaşması hayvanları aşılamanın zorunlu tutulması sonucunda günümüzde Avrupa ülkelerinde azalmıştır. Şimdi bu cümleyi kullanıyoruz ama şöyle bir durum söz konusu. Beni diyorsun köpek ısırdı, tamam mı? Köpek ısırdı, köpeğin kulağına bakıyorsun, aşılı olduğunu anlıyorsun işte etiket takılı olduğu için. Ama o köpeği takip etmek zorundasın. Yani köpek hırlı mı hırsız mı, ne haltaya ne yapmış ne etmiş bakmak zorundasın. Bu sebepten dolayı da sakata geleceksin. Yani gelme ihtimalinin olduğunu anladığın an köpeği takip edemezsin abi sen sonuçta. Şimdi yani köpeğin peşinden koşamazsın. Isırdıysa eğer ki ciddi derecede az bir şey de olsa veyahut da salyası değmiş olsa bile derine, o köpek saldırgan bir tavır sergiliyorsa gideceksin kuduz merkezine, aşını olacaksın. Mesela bana aynı şekilde oldu geçen yıl. Gittim dört doz beş doz yok dört doz vurdular bana. Çok eğer ki derin bir şeyiniz varsa, ısırığınız varsa beş doz yapıyor. Gideceksin olacaksın oğlum. Tabii ne yapıyorsun? İşte haftada bir gidip vuruluyorsun aşıyı. Üşenmeyeceksin. Neden üşenmeyeceksin? Şu yüzden. Adam eğer ki diyelim kuduz. Sen ısırdı. Bacaktan ısırdı. Tamam mı? Ayak bileğinden ısırdı. Adamın uğrayacağı yer neresi? Baş. Başa yayılma gösteriyor. Tamam mı? Baş bölgesinde. Ayaktan ısırdığı için seni başa kadar gelmesi uzun sürebiliyor. Mesela yüz gün sürüyor, tamam mı? Sen diyorsun ki lan diyorsun hiçbir şey olmadı bana, oh mis gibi. üç ay sonrasında başa ulaştıktan sonra yani tedavisi yok arkadaşlar. Yani ondan sonra ben aşı olayım dediğin zaman da bir çözümü yok bunun. Ee, gideyim ben hemen aşı olayım diyorsun. Yok abi öyle bir şey. Gitti artık yani. Ondan sonrasında seni Allah göstermesin hastaneye kapatılıyorsun ve ondan sonrasında zaten ölüyorsun. Olay bu yani. Çok nadirdir ama yaptırmak gerekir arkadaşlar. Tamam mı? Zaten sen hemen diyorsun ki mesela adam yaranı göstermeden bile tam köpek ısırdı diyor hemen yapalım diyor. Yani sakata gelme ihtimali yüksek olduğu hemen yapalım oluyor, tamam mı? Bunun bir benzeri tetanozda da var arkadaşlar. Tamam mı? Onu da anlatacağım sonrasında.
Kuduz virüsünü alan kedilerde gerek ısırma gerek tırmalama yoluyla hastalığı bulaştırabiliyor. Çok nadir oluyor ama yine tabii ki de önlem almakta fayda var. Kuduzdan korunmak için yapılması gerekenleri anlattık zaten de. Kuduz kuşkusu olan hayvanların ısırması durumunda en yakın sağlık kuruluşuna, en yakın sağlık kuruluşu dediği olay şu yalnız. Her hastane olmuyor. Özel hastaneler yapmıyor kuduz aşısını. Verem, şey verem diyorum. Kuduz dispanserlerine gideceksiniz. Tamam mı? Kuduz aşısı yapan dispanserler var. Ee, özellikle Sağlık Bakanlığı'na bağlı onlar yapıyor. Korunmada tek yol aşıdır. Kuduz salgını olan bölgelerde yaşayan ya da hayvanlarla yakın ilişkisi olanların e, illaki yaptırması gerekiyor. Yani evinde kedi köpek besliyorsan eğer ki illaki yaptırman gerekiyor. Bir kere onu ne yapman lazım? Yaptırman lazım. Tamam. yüz kırk sekizinci sayfayı konuşmuş olduk en son. Evet. Böylelikle şurada duran güzide birinci kitabımızın konu anlatımının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür edeceğim diyeceğim de hepsini ben yapıyorum zaten. Ee, birinci kitap bitti arkadaşlar. Birinci kitabın konu anlatımı bitti. Bundan sonraki süreçte Eylül ayında ne yapacağız? Bu kitapta yine birinci kitabımızdaki sorularımızı çözmüş olacağız. Ondan sonrasında yine Eylül ayı içerisinde ikinci kitabımızda başlayacağız. İkinci kitabımızı da halledeceğiz. Yani T Y T kısmını Eylül'ün sonunda ne yapmış olacağız? Noktalamış olacağız. Tam planladığımız gibi ayarında tıkırında gidiyor her şey. Ee, şükürler olsun yani. O şekilde gidiyor. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız. Kendinize iyi bakınız. Çalışmaya devam. beş ünite bitirdik. Daha önümüzde uzun bir yol var. iki, üç, dördüncü kitaplarımız var. Onları da halletmiş olacağız hep birlikte. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalınız. Kendinize iyi bakınız.